İmam Ali'nin sözlerinden de Kânallâh ve lâ mekân ve huvel âne alâ mâ aleyhi kân. Tevhid konusunda buyurdu ki Allahu Teala mekanları yaratmadan önce mekansızdı. Mekanları, yerleri yarattıktan sonra Allah yine mekansızdır.
Evet hocam.
Ve yine başka bir sözünde buyuruyor ki Men za'ama enne ilahena mahdud fekad cehilel halikal ma'bud. Her kim ki Allah'ın sınırı olduğunu iddia ederse o Allah'ı tanımamıştır, küfre girmiştir.
Evet hocam.
Yine onun sözlerinden İnna Allaha halakal arşa izharan li kudretih ve lem yettehizhu mekanen li zatih. Allahu Teala
Kudret.
arşı kudretinin, azametinin büyüklüğünü göstermek için yarattı. Haşa yer edinmek için değil. Çünkü Allahu Teala mekansız olarak vardır. Allah mekandan münezzehtir. Allah arşın üzerinde değil, gökte değildir. Arşı da gökleri de yaratan Allah Subhanahu ve Teala onlara ihtiyacı yoktur. Çünkü arşın sınırı var.
Evet hocam.
Ne kadar büyük olursa olsun hacmi var. Hacmi olan bir şey yaratılmıştır. O kendini o hacimde yaratmış değildir. O hacimde onu yaratan biri var. O da Allah'tır. Allahu Teala ise hiçbir şeye muhtaç değildir. Ne arşa, ne ferşe, ne cennete, ne cehenneme, ne göklere. Hiçbir şeye muhtaç değildir. Çünkü muhtaç olan zayıftır. Zayıf olan ilah olamaz, yaratılmıştır.
Evet hocam.
Onun için Allahu Teala mekansız olarak vardır.
Yani hocam Hazreti Ali Efendimizin o mübarek, o ilmi en yüksek olan o mübarek sahabe arş konusunda arşı Allah Teala büyük kudretinin büyüklüğünü izhar etmek için yarattığını beyan ediyor. Mekan edinmek için kendisine haşa değil veya oraya oturmak için değil. Geçen haftalarda hocam, herhalde geçen hafta veya bir önceki haftaydı, bir mail gelmişti bana. Orada o kişi diyor ki hocam, Müslümanların inancıdır ki bir kimse Allah'ın arşta oturduğuna inanmıyorsa o insan Müslüman değildir diyor. Allah'a doğru iman <laughs> etmemiştir diyor hocam. Haşa. İşte Hazreti Ali Efendimiz bu konuyla alakalı bunu beyan ediyor. Maalesef o mücessime ve müşebbihe olan kişiler.
Allah'ın arşın üzerinde olduğunu söyleyen Ufak bir zümre vardır.
Evet hocam.
Yani 1 milyonu bile geçmez. Öyle bir zümre var.
Yeryüzü.
Ama cemaat denildiği zaman, ehli sünnet vel cemaat denildiği zaman, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cemaatla birlikte olun, yani ehli sünnet vel cemaatla birlikte olun dediği zaman, Sevadul A'zam'la birlikte olun, çoğunlukla birlikte olun dediği zaman, bu zümre hepsi 1 milyon çıkmaz.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Ama yüz milyonlarca, 1 milyar 500 milyondan fazla ehli sünnet Müslümanları Allah'ın mekandan, zamandan, sınırdan, şekilden münezzeh olduğuna iman ediyorlar.
Evet hocam.
Haşa, bu ufacık bir zümre hak yolda olup da öbürleri hepsi batıl üzerinde mi? Bu Peygamberimizin hadisini yalanlamak değil de nedir?
Evet hocam.
Peygamberimizin hadisini yalanlamakla aleykum bis-sevadil a'zam yalanlamak değil de nedir? Sonra ehli sünnetin alimlerinin kitaplarına bir bakılsın. Sahabelerin sözlerine, tabiinlerin sözlerine, tabai tabiinlerin sözlerine. Hani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 300 yılı övmüştür ya.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Aleykum bi ashabi buyurdu. Thummellezine yelûnehum, thummellezine yelûnehum. Bu 300 yılın içerisindeki alimleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem övmüştür. Usikum bi ashabi, başka bir hadiste sizlere sahabelerimi tavsiye ediyorum. Thummellezine yelûnehum, thummellezine yelûnehum, tabiinleri, tabai tabiinleri. İşte İmam Ebu Hanife olsun, Imam Şafii olsun, İmam Malik olsun, İmam Ahmed ibn Hanbel olsun. Hepsi kitaplarında beyan ettiler ki Allahu Teala arşın üzerinde değil, gökte değil, Allah mekansız olarak vardır.
Evet hocam.
Hepsinin kitaplarında var. Arşivleri bir kontrol edelim. Alimlerin sözlerini bir kontrol edelim. Osmanlı dönemindeki Şeyhül İslamları bir kontrol edelim. Kazakistan'daki, Özbekistan'daki, Tacikistan'daki ehl-i sünnetin alimlerine bir bakalım. Pakistan'daki, Hindistan'daki ehl-i sünnetin alimlerin kitaplarına, yüzyıllarca olan önce olan alimlerin kitaplarına bakalım. Arap ülkelerindeki, hatta Medine'deki, Suudi Arabistan'daki o büyük zatlar, o alimlerin kitaplarına bir bakalım. Eski Mekke'nin eski müftüsü olan Zeyni Dahlan gibi radıyallahu anhu ve başkaların Neden ehli sünnet alimlerin kitaplarını bırakıp da şu ufacık zümre itikadına sahip olmaya çalışıyorlar?
Radıyallahu anhu.
Allahu Teala mekansız olarak vardır. Çünkü o adama sorarsanız Allahu Teala ezeli midir yoksa mekan da zaman da onunla birlikte ezeli midir?
Mekan
Yoksa Allah sadece mi ezelidir, başlangıcı yoktur? Cevabı ne olacak? Mekan yaratılmış mıdır, değil midir?
yaratılmıştır.
Arş yaratılmış mıdır, değil midir? Gökler yaratılmış mıdır, değil midir? Peki Allahu Teala mekanları, arşı, kürsüyü yaratmadan önce mekansız değil miydi?
Mekansızdır hocam.
Yani onun deyimine göre Allah değişir. Çünkü daha önce demek istiyor ki mekansızdı, sonra mekan sahibi oldu. Mekana yerleşti. Yani bir halden bir hale değişti demek istiyor ve bu Allah için muhaldır.
İmkansızdır hocam.
İmkansızdır bu. Allah değişmez. Yaratılmış olmanın en büyük alamet değişkenliktir. Bir halden bir hale değişmek. Allah ise değişmez. Allah bütün mekanları yaratmadan önce mekansızdı ve mekanları yarattıktan sonra Allah'ın hiçbir şeye ihtiyacı yok, yine mekansızdır.
Evet hocam.
Nasıl ki akıl kabul ettiyse ki Allah mekanları yaratmadan önce mekansızdı, mekanları yarattıktan sonra da akıl kabul eder ki yine Allah mekansızdır. Çünkü Allah hiçbir şeye benzemez.
Evet hocam.
Subhanahu ve Teala. Yani Allah'la ezeli bir şey yok. Ne arş, ne gökler, ne yerler, Allah'la birlikte ezeli olan bir şey yok. Ve bu Buhari'de rivayet edilen
Kâna.
bir kısım sahabe Yemen'den gelip dediler ki ya Resulallah enbi'na an bed'il emri ma kan. Ey Allah'ın Resulü, bize ilk yaratılan şeyden bahsediniz. Peygamberimiz daha önemli bir şeyden bahsettiler. Buyurdular ki kânallah ve lem yekun şey'un gayruh. Ezeli olan, başlangıcı olmayan sadece Allah'tır. Onunla birlikte hiçbir şey yok. Ne arş, ne gök, ne yer, onunla birlikte hiçbir şey yoktu.
Ne zaman?
Ezeli olan, başlangıcı olmayan sadece Allah'tır. Sonra Peygamberimiz onlara ilk yaratılan şeyden bahsettiler. Önce imanı öğrettiler.
Evet hocam.
Allah'ın mekansız olduğuna, hiçbir şeye benzemediğine, ezeli olduğuna, başlangıcı olmadığına Beyan ettiler sallallahu aleyhi ve sellem. En önemli ilmi verdiler. Sonra dediler ki وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ وَكَتَبَ فِي الذِّكْرِ كُلَّ شَيْءٍ اِلَى آخِرِ الْحَدِيث. Arşı suyun üzerinde yarattı. Yani ilk yaratılan şey sudur. Arşı da suyun üzerinde yarattı. Ve kalemi yarattı, levh-i mahfuzu yarattı. Ve Allahu Teala kaleme emretti ki dünyada hasıl olacak olan bütün şeyleri yazsın diye.
Evet hocam.
Onun için buna çok dikkat edilmesi gerekir.
Yani bu konuyu benim hocam açmamın sebebi şu. Her hafta mesaj geliyor, mail geliyor. Ondan sonra bazı ortamlarda duyuyoruz. Bu bahsetmiş olduğunuz kişiler hocam, yani az olan bu grup, maalesef sanki büyük bir çoğunluğa hitap ediyormuş gibi, işte basında olsun, görsel medyada olsun, işte internet ortamlarında bu bahsetmiş olduğumuz inancı yaymaya çalışıyorlar hocam. Yani Allah'ın haşa göklerde olduğu inancını veya arşın üzerinde oturduğu inancını, yani bunu her hafta hatırlatma gereği aslında ben hissediyorum hocam ki Allah vardır, Allah'ın haşa bir mekana ihtiyacı yoktur, mekandan münezzehtir ve onun benzeri hiçbir şey yoktur diye her hafta hatırlatma gereği hissediyorum açıkçası hocam.
Sanki İmam Ali'ye bu bir keramettir.
Evet hocam.
O dönemde bakın, o dönemden beri ne dedi? Bu sözü kullandı. Sanki biliyordu ki öyle bir kavim gelecek ve bunu iddia edecekler. Dedi ki inna Allaha halakal arşe izharan li kudretihi ve lem yettehizhu mekanen li zatihi.
Evet.
Allah arşı kudretinin büyüklüğünü, azametini izhar etmek için yarattı, yer edinmek için değil.
Haşa.
Onlar İmam Ali'den daha mı üstünler? Yoksa daha mı bilgililer? Hani Peygamberimiz dedi ki ben ilmin şehriyim, Ali de kapısıdır.
Evet.
Bu ne demek? Sahabeleri yalanlamak değil mi bu? Sonra Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurdu ki لَيْسَ كَمِثْلِهِ şey. Allah hiçbir şeye benzemez. Ama arşın üzerinde olan nedir? Yaratılmışlara benzer çünkü sınırı olur, hacmi olur, şekli olur. Bir şeyin üzerinde olan ya ondan küçük olur ya da büyük olur. Yani sınırı olur.
Evet hocam. Ama Allah'ın sınırı yok.
İmam Cafer Sadık radıyallahu anhu buyurdu ki Men za'ame ennallaha fi şey ev ala şey ev min şey fekad eşrek. Her kim ki Allah'ın bir şeyin içerisinde olduğunu ya da bir şeyin üstünde olduğunu ya da bir şeyden bir parça olduğunu iddia ederse küfre şirke girmiştir.
Allah'ı tanımamıştır yani hocam.
Evet, çünkü <coughs> bir şeyin içerisinde olan sıkıştırılmıştır. Bir şeyin üzerinde olan taşınmıştır. Şu anda şu koltuk bizi taşıdı.
Evet hocam.
Bir şeyin üzerinde olan taşınmıştır. Bir şeyden bir parça olan yaratılmıştır. Allah ise hiçbir şeye benzemez. Subhanahu ve Teala. Bu ehli sünnetin itikadıdır.
Teala. Evet hocam.
Allahu Teala Taha suresinin 5. ayetinde Er-Rahmanu alel arş isteva ayetini, istiva ayetinde kendisini övmüştür. Ama oturmakta hangi övme var? Hayvanlar da oturur, melekler de oturur, cinler de oturur, insanlar da oturur.
İnsanlar.
Oturmakta hangi övme var? Allah kendisini övmüştür. Alimler dediler ki Allah arşı korumuştur yere düşmekten, gökleri ve yerleri parçalamaktan, hava durması için, havada durması için Allah onu korumuştur.
Evet hocam. Yani hocam bu, evet hocam.
Bu bir tefsiridir. Başka bir tefsiri bazı alimler buyurdular ki arşa hükmetmiştir. Arşı hükmeden her şeyi hükmetmiştir. Nasıl ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Maliki yevmiddin, El-Fatiha suresinde Allah kıyametin Allahu Teala kıyametin malikidir.
Evet hocam. Malikidir hocam.
Allah kıyametin malikidir. Allah sadece kıyametin maliki midir? Hayır. Her şeyin malikidir. Ama neden orada kıyamet belirlendi? Çünkü kıyamet gününde çok şiddetli, acayip şeyler hasıl olacak. O güne sahip olan, o günün maliki olan her şeyin malikidir. Arşı koruyan, arşı hükmü altına alan her şeyi hükmetmiştir. Burada övünmek vardır. Nasıl birisi çıkıp der ki Allah arşın üzerinde oturmazsa,
Müslümanım.
oturmuyor diyen Müslüman değildir.
Haşa.
Bu bütün Müslümanları tekfir etti. Müslümanları tekfir eden kendisi Müslüman değildir.
Yani bir kısım müşrikler gibi hocam, Allah'ın gökte olduğuna inanan bazı müşrikler gibi aynı inanç, aynı itikat. Dolayısıyla hocam biz elhamdülillah yani Ehli Sünnet vel Cemaat olarak ülkemizde bu inancı ne kadar çok zikredersek, anlatırsak, çünkü sanki hocam onların
Peygamberimiz 13 yıl anlattı.
sallallahu aleyhi ve sellem
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem imanı 13 yıl anlattı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk ona vahiy indiği zaman imanı öğretti. Namaz 3,5 yıl sonra yaklaşık olarak farz kılındı. Oruç hicretten sonra farz kılındı.
Hicretten sonra farz kılındı hocam.
Hicretin ikinci yılında mı hatırladığım kadarıyla farz kılındı. Hac daha sonra farz kılındı. Önce imanı öğretti. Onun için ne kadar imandan bahsedersek azdır bu asırda.
Evet hocam. Hocam.